Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu kapya biber salatası hazırlıyorum. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdi salatamızın yapımına geçelim. Salatamız için bir tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Yağ biraz ısındıktan sonra yağın üstüne 3 tane doğradığım kapya biberleri ilave ediyorum. Biberlerimizi güzelce kavuracağım şimdi. Biberlerimizi ara ara karıştırarak kavurdum. Biberlerimiz yumuşadı. Artık ocağımızı kapatıp servis tabağımıza alabilirim. Şimdi salatamızın yoğurdunu hazırlıyorum. Büyük bir kaseye yoğurt alıyorum. Bu yoğurdun üstüne birazcık tuz ilave ediyorum. 2 diş sarımsak rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Güzelce yoğurdumuzu karıştırarak hazırlıyorum. Biberlerimizi tabağa aldım. Şimdi üstüne hazırladığımız sarımsaklı yoğurdunu ilave ediyorum. Salatamız hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.